Bugün sizlerle yedi Ekim Salı günü saat sıfır altı kırk yedide Koç burcunun on dört derecesinde gerçekleşecek Süper Dolunay'dan bahsetmek istiyorum. Bu dolunay dünyaya yakın bir konumda gerçekleşeceği için aslında oldukça etkili, oldukça güçlü enerjiler barındırıyor diyebilirim. Öncelikle Koç burcunda gerçekleşen dolunaylar ve Koç burcunun enerjisini anlatmak gerekirse burada hızlı, daha aktif, cesaretli ve cesur olduğumuz bir süreç etkili olacak diyebilirim aslında. Koç ve Terazi aksında gerçekleşen bir tutulma olması nedeniyle burada tamamen e, ilişkilerle ilgili, bırakmakla ilgili, geçmişimizle ilgili konuların gündemimizde olduğunu söyleyebilirim. Dolunayın derecesi sabit yıldızlarımızdan Alpheratz e, sabit yıldızıyla kavuşum yaptığını söyleyebiliriz. Ve bu yıldızın Ay ile kavuşumunda aslında oldukça güçlü, oldukça cesaret gerektiren ve getiren etkiler olduğunu da söylemek ve eklemek mümkündür aslında. Burada iyicil bir etki, cesaretlendiren, güçlendiren, kendimize olan güvenimizi, cesaretsiz kaldığımız konularda harekete geçme konusunda bizleri destekleyen güzel bir enerjinin etkili olduğunu söyleyebilirim aslında. Yükselene baktığımızda yükselende Terazi burcunun olduğunu gözlemliyoruz ve Terazi burcunun yönetici gezegeni Venüs Başak Burcu'nda on ikinci evde Güney Ay düğümü ile kavuşum halinde. Bu ne demek oluyor aslında baktığımızda? Demek ki dolunay gündemimizde evet ilişkiler ön planda, davalarla ilgili, ticaretle, dış ticaretle ilgili konularımız, ithalat, ihracatla ilgili konular kolektif olarak baktığımızda gündemimizde olabilecek diyebiliriz. Sağlıkla ilgili konular yine aynı şekilde hastaneler, bağışıklığımızı ilgilendiren konular. on ikinci ev bilinçaltımızdır. Bilinçaltını ilgilendiren ve bilinçaltındaki o çöplük alanı temizlemek adına güzel fırsatlar, güzel imkanlar yakaladığımız verimli bir süreçte etkili diyebiliriz aslında. Demek ki dolunay anında bizim üzerimizde etkili olan en büyük ve en güzel süreç geçmiş alışkanlıklarımızı bir kenara bırakıp hayatımıza daha cesur kararlar almak, daha cesur adımlar atmak olabilir ve olmalı.
diyebilirim. Eksik kalmış konular, kapanmayan dosyalar, kapanmayan gündemler, geçmişinizde yaşadığınız ve tamamlayamadığınız, üzerine örttüğünüz konular, korkularınız, kaygılarınız, gelecekle ilgili endişelerinizi tetikleyen tüm konuları bu dolunay enerjisiyle daha görünür bir şekilde hayatınızda hissedebilir ve e, bilincinize, aklınıza, fikrinize, kendi özünüze, kendi benliğinize yapabileceğiniz en güzel yatırımlar bu dolunay enerjisinde sizlere maksimum seviyede katkı ve verim sağlayabilir arkadaşlar. Kesinlikle yardımlaşmak çok önemli. Ee, birine destek olmak, birine yardım etmek, birine fikir vermek veya yaşamına yön vermek, katkıda bulunabilmek çok çok kıymetli. Umarım bu dolunayın enerjisinde sizler de hayatlarınızda güzel etkiler alır, güzel etkiler deneyimlersiniz. Mental sağlığınıza önem verdiğiniz, bağışıklığınızı güçlendirmek adına takviye edici gıdalar veya uzman doktorunuzla görüştüğünüz bir süreçte olmanızı diliyorum öncelikle. E, ne dedik? Dolunay anında terazi yükseliyor ve yöneticisi Venüs Başak Burcu'nda Güney Ay düğümüyle on ikinci evde kavuşum halinde dedik. Demek ki bu dolunay enerjisine baktığımızda e, moda alanı, güzellik sektörü, estetik konular, dekorasyonla ilgili konular, sağlık dedik. Gıda ve hizmet sektörü, hizmet alanı, kamu alanı. Bu dolunay enerjisinde bu konular ve konu başlıklarıyla ilgili gündemlerimiz olabilir demek ki. İthalat, ihracatla ilgili konular yine bu dolunay enerjisinde gündemimizde olabilir. Koç burcu medikal anlamda baktığımızda e, saç, kafa, baş, yüz bölgesini temsil eden e, enerjileri barındırır aslında. Burada şöyle bir e, yorum veya olasılık da çıkabilir örneğin. Saç ekim merkezleri ve güzellik salonlarıyla ilgili bu dolunayın etkisiyle, bu dolunayın enerjisiyle bir takım konular veya büyük merkezlerle ilgili gündem başlıkları e, medyaya yansıyabilir veya bu konularda bir takım kurallar, kanunlar gelebilir demek istiyorum. Hemen şöyle birazcık dolunay anındaki ülkemizin haritasını da incelememiz gerekirse eğer, ülkemizi bu etkide neler bekliyor dediğimizde ekranda harita değişmiştir diye ümit ediyorum. Ee, şimdi birinci harita, şu işaretlediğim birinci harita ülkemizin doğum haritası. İkinci harita ülkemizin progres haritası, dolunay anındaki progres, ilerletilmiş öngörü tekniği haritası ve üçüncü dıştaki haritada dolunay anının haritası. Bu ölçüde, bu doğrultuda baktığımızda ekrandaki haritaya şöyle çiziyorum hemen sizler için.
Dolunay dört ve on aksını tetikliyor. Dolunay onuncu evde gerçekleşiyor. Bunun anlamı astrolojik olarak baktığımızda liderlerle ilgili, yöneticiler, ülke yönetimiyle ilgili, başkan, başbakanla ilgili konuların e, ve onların üst seviyesinde olan üst düzey yöneticilerin gündeme geldiği bir etki e, söz konusu olduğunu söylemek mümkün aslında. Dolunay anında baktığımızda transit Jüpiter ile yirmi üç derece Yengeç burcunda transit eden Jüpiter ile ülke haritamızın progres haritasındaki yirmi üç derece Oğlak burcunda yer alan Merkür'ünün karşıt enerjide olduğunu gözlemliyoruz. Bu cepte olsun. Bu birinci açımız, birinci önemli açımız. Şöyle baktığımızda dolunay anında, dolunay haftasında Merkür Akrep burcundaki yolculuğuna başlamıştı. Merkür'ün Akrep burcundaki yolculuğuyla ilgili Ekim iki bin yirmi beş adlı videomda YouTube kanalımda hem Ekim ayı ile ilgili hem de Merkür'ün Akrep'teki yolculuğuyla ilgili bilgi aktarmıştım. Dilerseniz o videoyu da izleyip Ekim ayındaki diğer gündemlerle ilgili astrolojik etkileri izleyebilir ve takip edebilirsiniz. Şimdi buraya baktığımızda Merkür ne dedik? sıfır derece Akrep'te trans-, transit etmeye başladı. Ülke haritamızın beşinci evine denk geliyor ve ülkemiz Güneş Akrep ülkesi, ülkemizin progres haritasında Satürn iki derece Akrep burcunda yer aldığını gözlemliyoruz haritaya baktığımızda. Yani transit Merkür Akrep burcundaki yolculuğu ile ülke haritamızın progres haritasındaki Satürn Akrep enerjisiyle kavuşum halinde ve ülkemizin de ülkemizin de çok karıştı diye sildim. Güneşiyle kavuşum halinde. Yani kavuşum enerjisine doğru yaklaşan kavuşum enerjisine doğru ilerliyor. Baktığımızda bu etki demek ki muhalefetle ilgili konular, ülkedeki muhalefetle ilgili konular e, bu süreçte gündemimizde olabilir. E, burada bir sözlü anlaşma, buradaki birinci evdeki Jüpiter ve Merkür'ün karşıt enerjisini gözlemlediğimizde burada da tetiklenen bir Merkür var. Demek ki burada bir manipülatif diyalog, manipülatif bir anlaşma, sözleşme, geçmişe dönük bir enerji söz konusu. Dolunay anının M C noktası, M C çizgisi baktığımızda on derece yengeçte ve ülkemizdeki Plüton ile, ülke haritamızdaki Plüton ile kavuşum halinde. Yani dolunay anındaki e, an haritasının M C noktası, tepe noktası derecesiyle bizim Plüton'umuzu onuncu eve taşımakta. Bunun anlamı baktığımızda ne dedik? Dolunay onuncu evde gerçekleşiyordu. Liderler, yöneticiler, üst düzey kişilerle ilgili önemli bir gündem dedik. Demek ki burada diplomatik bir gündem söz konusu. Demek ki burada muhalefetle ilgili, partilerle ilgili manipülatif bir süreç söz konusu. Engellerin, kısıtlamaların, kendini anlatmak, kendini ifade etmekle ilgili bir savaş verdiği, sözlü bir enerjinin olduğu gündemler söz konusu diyebiliriz. Baktığımızda beşinci ev çocuklarla da ilgilidir yine aynı şekilde. Burada yine çocukların sağlığıyla ilgili, bulaşıcı hastalıklarla ilgili yoğun bir süreç. Eğitim sistemini ilgilendiren Merkür eğitimdir de aynı zamanda. Eğitim sistemini de ilgilendiren bir süreç etkili diyebiliriz. Diğer bir açı ülke haritamızda baktığımızda neydi? Dolunay anında A S C'de terazi yükseliyordu ve ülke haritamızda baktığımızda A S C'nin, yani dolunay anındaki A S C'nin yükseleni, terazinin yöneticisi yine dördüncü evde. Demek ki burada toprakla ilgili bir gündem söz konusu, gıda ile ilgili, tarımla ilgili bir süreç de söz konusu. Dolunayın etkisini ülke haritamızda değerlendirdiğimizde bu gündemler, bu etkiler söz konusu diyebiliriz. Tabii ki böyle sert açıların, böyle sert etkilerin olduğu e, gökyüzü gündemlerinde toprak hareketliliği de elbette gündemimizde olacaktır. Toplu konular gündemimizde olacaktır. Bunun bir diğer nedeni de baktığımızda tekrardan çizeyim. Transit Merkür, özür dilerim, Transit Mars'ı çizecektim. Transit Mars, yani Dolunay'ın, Koç burcunun yöneticisi olan Mars, güçlü bir konumda, kendi yönettiği bir konumda, Dolunay anında. Dolunay Koç burcunda gerçekleştiği için Mars bizim için çok kıymetli, çok önemli. Mars'ın açıları çok önemli. Baktığımızda on derece Akrep burcunda transit eden bir Mars var ve ülke haritamızda Güneş'le kavuşmuş, buradaki açıyı almış. Daha sonra Merkür'e doğru gidiyor, Jüpiter'e doğru gidecek bu açı ilerleyen süreçte. Ve en önemlisi ülke haritamızdaki Uranüs ile Güney Ay düğümü ile kavuşum halinde olan bir transit Mars var. Yani burada evet manipülatif bir süreç, şiddet eğilimi, kavgacı veya öfke patlamasının etkili olduğu bir süreç gündem olabilir diyebiliriz. Baktığımızda Uranüs etkisi beklenmedik tepkileri, beklenmedik olayları gündemimize getirir. Hiç beklenmeyen bir yerden ülke alanında yöneticilerle ilgili bir süreç etkili olabilir. Sağlıkla ilgili bir süreç etkili olabilir. Ee, burada çok çok dikkat edilmesi gereken bir süreç var diyebiliriz. Toplu konular, toplu gündemler, e, burada bir bilinç uyanması da var aslında. Bilincin uyandığı, e, kendi içinde, kendi e, halkın aslında, halk da burada tetikleniyor çünkü. E, halkın bir şekilde artık bilinç olarak uyandığı bir seviye etkili, uyandığı bir enerji etkili, yoğun bir iletişimsel kısıtlanma, teknolojik bir kısıtlanma, engellenme enerjisi etkili. Diğer bir önemli etki, dolunay anındaki güneşin konumu on dört derece terazi yerleşimi ile ülke haritamızın progresindeki Kovada yerleşen güneşle yüz yirmi derecelik bir açı etkileşimi halinde. Demek ki burada gerçekten sekizinci evin konusuna değerlendirdiğimizde toplu bir gündem, doğal afetle ilgili bir süreç etkili, liderleri ilgilendiren, liderlerle ilgili e, suikast girişimlerinin etkili olduğunu söyleyebiliriz. E, burada beni takip edenler bilir, çok fazla siyasi gündemler veya kolektifle ilgili sarsıcı gelişmeleri çok fazla yorumlarıma katmayı tercih etmiyorum. Ama e, sizler de bunları duymak, bunlar hakkında da bilgi sahibi olmak istiyorsunuz. Bana bu şekilde dönüşleriniz çok fazla oluyor, çok yoğun oluyor. O yüzden kısaca da olsa değinmek istedim. E, bu etkide evet bir göz önünde olan kişiyle ilgili e, yoğun, stresli bir açı, stresli bir enerji etkili diyebiliriz. Hastanelerle ilgili e, yoğun bir süreç, yoğunlaşma etkili diyebiliriz. Aslında yine e, Covid'in farklı versiyonlarıyla ilgili de bir e, yaygınlık söz konusu, bulaşıcı hastalık söz konusu. Yine bağışıklığı güçlendirmek bu yüzden çok kıymetli. Baktığımızda e, Merkür'ün konumlarını değerlendirdiğimizde telekomünikasyon e, sistemlerinde de yine mevcut sorunlar. Biliyorsunuz bu konuda çok fazla e, problemler yaşıyoruz. Bu konuda da biraz böyle sorunlar, kısıtlamalar veya yeni bir düzenleme ile ilgili süreç etkili olabilir. Özellikle lise öncesi okul çağındaki çocukların sağlık sorunlarına çok çok fazla dikkat edilmesi gereken bir süreçteyiz diyebilirim. Umarım güzel etkiler getirir. Umarım her şey bizler için daha sağlıklı, daha pozitif bir etkide olur.
Daha güzel e, başlangıçlar yapmamıza vesile olur. Baktığımızda kısaca e, burçlara olan etkileri, dolunayın burçlara olan etkilerinden birazcık e, bahsetmemiz gerekirse Koç, Terazi, Yengeç ve yükselen Oğlak burçları. Yani yükselen burçları yorumluyoruz şu an. Yükselen Terazi, yükselen Yengeç, yükselen Koç, yükselen Oğlak burçları. Aslında burada nasıl bir etki sizleri bekliyor diye baktığımızda radikal kararlar, güçlü kararlar aldığınız bir süreç etkili olabilir. Cesur girişimlerde bulunabilirsiniz. Değişime açık olduğunuz bir süreçtesiniz. Değişime açık olduğunuz bir etki altındasınız. Geçmişte kaldığını düşündüğünüz veya geçmişte bırakmak istediğiniz konularla ilgili bir takım konular kapanmamış olacak ki bu dolunay enerjisiyle tekrardan su yüzüne çıkabilir, tekrardan gündeminize gelebilir. Beklediğiniz davayla ilgili bir gündem, davayla ilgili bir süreç var ise e, bu konuda, hukukla ilgili konularda bir gelişme yaşayabilirsiniz. Burada haklı taraf ise, iseniz eğer kazanan taraf siz olabilirsiniz. Çünkü burada hak eden hak ettiğini alacak diyebiliriz aslında. Kamu ve özel sektörle ilgili işlemleriniz veya girişimleriniz, iş başvurunuz, bu konuda bir beklediğiniz bir konu gündem var ise yine olumlu bir şekilde geri dönüş alabilirsiniz. Beklediğiniz haber size kolaylıkla gelebilir ve kolaylıkla da gelmesine e, niyet ediyorum diyebilirim. E, temenni ediyorum. İş hayatınızda beklediğiniz bir terfi, beklediğiniz e, olumlu bir gelişme, haber var ise yine kariyer hayatınızda da bu dolunayın etkisi sizlere güzel adımlar, güzel başlangıçlar getirecek ve vesile olacak diyebilirim. Umarım e, en güzel başlangıçlar sizlerle olur. Hayatınızda güzel adımlar atarsınız diyorum ve yükselen akrep, yükselen kova, yükselen boğa ve yükselen aslan burçlarını yorumluyoruz şimdi kısaca. E, günlük yaşamınızı değiştiren, günlük yaşamınızda hızlı kararlar, hızlı değişimlerin etkili olduğu bir süreç, etkili olduğu bir gündem enerjisi altındasınız aslında. Beklemediğiniz sorumluluklar alabilirsiniz veya mevcut sorumluluklarınızda bir takım artışlar e, gündeminiz olabilir, artış gündemi olabilir. Sağlıkla ilgili kontrollü olmanız, kontrolde olmanız gereken bir süreç. Eğer aksattığınız bir sağlık probleminiz var ise, düzenli gitmeniz gereken bir sağlık konusu var ise, bu dolunay enerjisinde mutlaka e, bu e, alanı tekrardan kontrol ettirmelisiniz. Uzman doktorunuzla görüşmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum.
Ee, aynı zamanda de- detoks programına başlamak, diyete başlamak için yine bu dolunay sonrası sizlere katkı sağlayacak güzel enerjiler yansıtıyor diyebilirim. Yeni bir alan, yeni bir bilgi, yeni bir eğitim, yeni bir dil öğrenmek için, eğitiminizi desteklemek için, e-ticaretle ilgilenenler varsa eğer aranızda yükselen boğa, akrep, aslan ve kova burçları arasında yine ticari gündeminiz, e-ticaretle ilgili alanınızda e, büyük gelişmelere tanıklık edebileceğiniz bir süreç olabilir. Aslında bu dolunayın enerjisini e, ruhsal dengenizi e, korumak, duygusal ve ruhsal alanda iyileşme yaşamak, iyileşmeye tanıklık etmek için de e, olumlu bir şekilde kullanabilirsiniz sevgili sabit burçlar diyebilirim. Hemen yükselen burç olarak değişken burçlarımızı yorumlamak gerekirse, yükselen Başak, yükselen Yay, yükselen Balık, yükselen İkizler burçları. Dolunay aslında sizin daha çok sosyal çevrenizde, arkadaş çevrenizde yoğun gündemler getirecek ve getiriyor diyebilirim. Ee, burada kalabalık ortamlarda bulunurken kim sizin için doğru kişi, kim sizin için doğru kişi değil, bunları aslında bulmalısınız. Bunları keşfedeceğiniz bir süreçtesiniz. Kimler sizin arkanızdan iş çeviriyor, kimler size daha samimi veya e, endişelerinizi, kaygılarınızı tetikleyen şey tam olarak nedir? Bu dolunayın enerjisinde karşınıza çıkabilecek etkilerden birkaçı diyebilirim. Ödemelerle ilgili, borçlar ve borçlanmalarla ilgili yine yoğun bir gündemde olacağınız süreçtesiniz. Bu dolunayın etkisiyle. Yeni bir düzenleme, yeni bir yapılanma gündeminiz olabilir. Borçlar ve alacaklarla ilgili e, bir takım gelişmeler, tamamlanan enerjiler, e, enerjileri tanıklık edebilirsiniz. Ekonomik anlamda rahatlayabileceğiniz de bir süreç aynı zamanda. Eğer haritanız destekliyorsa ekonomik konularda da, ekonomik alanda da biraz böyle güzel fırsatların olduğu bir süreç sizlerle olabilir. Beklediğiniz bir haber var ise sevgili değişken burçlar, yükselen olarak değişken burçlar, yani Başak, yükselen Başak, yükselen İkizler, yükselen Balık, <clears throat> yükselen Yay burçları. Demek ki burada sizin beklediğiniz bir haber var ise olumlu bir şekilde sonuçları sonuçlanabilir. Ekonomik olarak da birazcık bu dolunay sizlere fırsatlar ve rahatlatan enerjiler getirebilir diyebilirim.
Umarım hayatınızda en güzel etkileri yaşarsınız, en güzel etkileri tanıklık edersiniz. Hayatınızda size iyi gelmeyen, size artık hizmet etmeyen her ne varsa bu dolunayın enerjisinde e, alanınızdan uzaklaşır, alanınızdan e, kaybolur ve size daha güzel, olumlu bir hayat, pozitif bir hayat yaşamanıza katkı olacak, katkı olabilecek enerjileri bu dolunayın, dolunayın enerjisinde yaşayabilirsiniz diyebilirim. Biliyorsunuz ben thetahealing e, seansları da yapıyorum. Yine burada aslında sizlere e, yedi Ekim Türkiye saatiyle sıfır altı kırk yedide gerçekleşecek E, Koç dolunayının on dört derecede gerçekleşecek Koç burcundaki dolunayın tüm olumsuz ve negatif enerjisine geçirmez olmayı yüklememi ister misiniz? Yine bu videoyu takip ediyorsanız, bu, buraya kadar izlediyseniz şimdiden teşekkür ediyorum. Katkılarınız, destekleriniz benim için çok kıymetli gerçekten. Ben de sizlere katkı olması niyetiyle e, bu dolunayın tüm negatif ve olumsuz enerjisine geçirmez olmayı ve bunun tanımını alanınıza yüklemeye niyet ettim. E, eğer burada videoyu izlediyseniz buraya kadar lütfen bunu alanınıza kabul edin. Yoruma evet yazabilirsiniz veya kabul edebilirsiniz. E, burada evet diyen tüm e, abonelerime, tüm beni takip eden herkese, videoya destek olan herkese e, bu hissin tanımını alanına thetahealing his yükleme yöntemiyle ben de yüklemeye niyet ettim. E, öyle olsun diyorum ve öyledir diyorum. E, şifa yaradandandır. İnşallah alanınız en güzel e, seviyede korunur, şifalanır ve e, sizlere katkı olabilecek güzelliklere vesile olur. Kendinize çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Her şey size katkı olabilecek enerjilerle alanınızda bulunsun. Görüşmek üzere.